Önder Beyciğim yardımcı olun ama biraz. Mazhar'ımla Ankara'ya çok hayırlı bir iş için gidecekti.
Ah, çok isterdim Menkıbe hanımefendiciğim ama mümkün değil. Sizi kırmak istemem ama bu iş hiç de sıradan bir iş değil.
Bize bu konuda yardım ederseniz inanın size çok minnettar kalırım Önder Beyciğim.
Ah, inanın elimden gelse sizi Apo'yu getiren özel uçakla gönderebilirim. Ama şu sıralar mümkün değil.
Hay Allah, tam da Mazhar evlenmeye razı olmuştu. Ah! Eh!
Çok yaşayın. Ama üzgünüm. Tüm randevular alındı. Herkes Mazharları bekliyor.
Ay, bu gidişle Mazhar İstanbul'dan çıkamayacak. Göktaşı'ndan da kurtulamayacak. Çok da az bir zamanı kaldı. Ne yapalım? Başka çarem kalmadı.
Ya bir an düşündüm de bu prezentasyon işine Müfit'le birlikte gitsem daha iyi olacak herhalde. Ne de olsa insanlar işin başında patronu görmek istiyorlar.
Çok sağ olun Önder Bey. Ah!
Ah, çok yaşayın ve de siz de sağ olun. Hadi bakalım Müfit, yüklen dosyaları gidiyoruz.
Siz de gelin efendim.
Baş Önder Bey.
Efendim sizin Ankara'daki hayırlı işinizde hayırlı başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Önder Beyciğim.
Hoşçakalın. Evet.
Çok naziksiniz. Yani bir o kadar da incesiniz.
Ah, sağ olun.
İnanın döndükten sonra mutlaka size teşekküre geleceğim efendim.
Bekliyorum efendim, bekliyorum.
Hadi bakalım, size de başarılar.
Müsaadenizle, sağ olun.
Hadi en büyük generation.
Oh be, çok şükür. Mazhar'ı göktaşından kurtarabildim. Gerçi Firdevs'e Menkıbe'yi de kurtarmış oldum ama olsun.
Allah Önder Bey'den razı olsun. Firdevs sen hemen telefon et, Ankara uçağında 3 kişilik yer ayır.
Tamam hadi.
Ha, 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 ha.
Anne ne oluyor sana?
Ay, ay çok kötü. Ay yanıyor. Ah, ah,
Abi, annemi hemen şuraya yatıralım.
Gel anne, gel, gel.
Gel, gel anneciğim gel.
Ay Allah ya.
Gel, gel, gel.
Yine ayak, dur ben bir doktor çağırayım hemen.
Ay, inşallah bir şey yoktur.
Evet efendim, bu kesinlikle bir Güney Kore gribi.
Güney Kore gribi mi? Hayret, Çin gribini duymuştum da Güney Kore gribini ilk defa duyuyorum yani.
Efendim Güney Koreliler kesinlikle grip konusunda Çinlilerden daha ileriler. Efendim neyse, Menkıbe Hanım'ın kesinlikle bir hafta boyunca yataktan kalkmaması lazım.
Tam da hastalanacak zamanı buldu mendebur cadı.
Bu ilaçları kesinlikle alın.
Tabii alırım doktor bey, sağ olun, alırım. Reçete yazdı şimdi, ben onları hallederim.
Ve kesinlikle ayağa kalkmayın, maazallah gidersiniz, gidersiniz efendim.
Ağzınız ayrı şimdi. Buyurun bu taraftan, orası Güney Kore'ye gidersiniz. Buradan.
Ay, ay aman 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 aman. Ay ölüyorum. Ay her tarafım dökülüyor. Ay nasıl hastalıkmış bu.
Bu durumda Ankara işi yatar herhalde.
Ha. Ay inan, inan adım atacak halim yok. Söyleriz kızın ailesine. Artık bir hafta sonra geleceğiz deriz.
Yo, olamaz.
Hoppala. Doktor geri mi geldi acaba? Ha, baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın bakalım ha?
İyiyim, siz nasılsınız? <laughs>
Mazhar bak. Ben Mersin'e gidiyorum, sana son kez soruyorum. Benimle geliyor musun, gelmiyor musun?
Annem çok hasta. Bu durumda gidemem tabii.
Git işte babamla. En azından adamcağıza bir kerecik olsun faydan dokunur.
Aa, Menkıbe Hanım hasta mı? Geçmişler olsun Menkıbe Hanımcığım.
Ay, ay çok kötüyüm Gazanfer Bey.
Ha, sizi bu durumda bırakıp gitmek olmaz. Ben de gitmiyorum Mersin'e.
Heh, bir bu eksikti.
Bari ben şu reçeteyi yaptırıp geleyim.
Anne!
Anne ben reçete...
Ay niye bağırıyorsun?
Tamam sağır. Anne reçete yaptıracağım. Bir şey istiyor musun?
İstemiyor, istemiyor. Çabuk gel abi, bekletme.
Tamam istemiyorum. Tamam gelirim ben.
Hayatım sen anneni boş ver de hani Firdevs'le şu Ankara'daki kıza bir gitsen.
Ya saçmalama Allah aşkına, annem olmadan kız görmeye gidilir mi? Çok ayıp olur ya.
Ama aşkım gitmelisin, mutlaka gitmelisin.
Canım kız kaçmıyor ki. Bir hafta sonra giderim.
Buldum. En iyisi sen Reyhan'la tatile git.
Hoppala, ne alaka şimdi?
Belki onunla orada evlenirsin. Mühim olan senin evlenmen. Hem sen tanıdığın birisiyle evlenirsen içim daha rahat olur.
Ruhsar emin misin? Sen o salağı pek sevmezdin ya.
Yok canım, ben severim Reyhan'ı. Hadi hemen evine git söyle. Fazla zamanımız kalmadı.
Ne zaman?
Yok canım, ne zamanı? Yani zaman kaybetmeyelim, siz bir an önce tatile çıkın diyorum. Ne kadar erken tatile çıkarsan o kadar erken bronzlaşırsın.
Allah ne olsa anneler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El